Salgın döneminde uçak yolculuğu güvenli mi? Seyahat etmeyi düşünen pek çok kişinin merak ettiği sorulardan birisi bu. Bilim insanları salgında uçak yolculuğunu düşük riskli olarak sınıflandırsa da alınacak bireysel önlemlerin çok önemli olduğuna vurgu yapıyor. Sadece uçak içinde değil, hava alanlarında da alınacak önlemler önemli. Peki Türkiye'de hava alanlarında ne tür uygulamalar var?
Ben alınan önlemleri açıkçası yeterli buluyorum. Havalimanına geldiğiniz zaman bu önlemler kapıda daha terminal binasına girmeden başlıyor. Çeşitli termal kameralarla yolcuların vücut ısılarının sıcaklıkları ölçülüyor. Tabii ki havalimanına sadece bilet göstererek ve HES kodunuzu göstererek görevliye içeri giriyorsunuz. Herhangi bir refakatçi alınmıyor. Tabii burada bir parantez açalım. Çok yaşlı yolcular, çocuklu yolcular gibi yardıma ihtiyaç olan yolcular haricinde kesinlikle uçacak kişiler terminale alınıyor. Alındıktan sonra X-ray'den geçerken örneğin İstanbul Havalimanı'nda şöyle bir uygulama yapılıyor. Bütün bu bagajlarınızı, bavullarınızı ultraviyole ışığının olduğu ayrı bir ünitenin içerisinden geçiriyorsunuz. Bu da tabii dış etkenlerin, işte virüslerin yok edilmesini sağlıyor.
Uçaklarda Covid-19'un bulaşıcılığı konusunda çok az veri var. Ancak tüm çalışmalar yolculuk sırasında maske gerekliliğine ve fiziksel mesafenin önemli olduğuna işaret ediyor.
Mesela bütün havaalanlarında, benim az önce yine baktığım yayında vardı. Önemli havaalanlarında, yani yolcu geçişinin çok yüksek olduğu havaalanlarında son 2 günlük PCR testinin aranması koşulu var. Son 2 gün içinde yaptırdığınız PCR testi aranıyor. Ama o 2 günden sonra herhangi bir riskle karşılaştıysanız bu bir soru işareti olarak kalıyor. Uçağa o 2 gün, yani PCR testini yaptırdıktan hemen sonra bir virüsle karşılaşmış ve bu virüsün taşıyıcısı haline gelmiş olarak da binebilirsiniz. Şimdi bazı havaalanlarında tükürük testleri başladı. Bu tükürük testleri çok yarım saat içinde sonuç veriyor ve güvenilirliği de oldukça yüksek. Bu tükürük testlerinin de kullanılmasında, bu havaalanlarında kullanılmasında büyük fayda var. İskandinav ülkelerinde, Finlandiya'da gördüm, çok enteresandı. İnsanları köpeklere koklatıyorlar. SARS-CoV-2 virüsünü taşıyıp taşımadığını anlayabilmek için. Bu da yeni bir yöntem. Yani sonuç olarak havaalanlarındaki sıkı önlemlerle mümkün olduğunca virüsle karşılaşmamış, virüs taşımayan veya virüse karşı bağışık olan insanların uçağa bindirilmesi gerekiyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezlerinin Bulaşıcı Hastalıklar dergisinde Mart ayında yayınlanan bir çalışma, uçuş esnasında yüz maskelerinin takılmasının ve hava filtrelemesi olmasının çok önemli olduğunu ortaya koyuyor. Söz konusu çalışmada araştırmacılar uçaklardan virüsün nasıl bulaştığı üzerine bir vaka çalışması için Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Dubai Havalimanı'ndan Yeni Zelanda'daki Auckland Havalimanı'na olan uzun mesafeli uçuşunu incelemeye aldı. Çalışmada genomik sıralama kullanan bilim insanları uçaktaki 4 yolcunun diğer 2 yolcudan biri tarafından enfekte olduğu sonucuna ulaştı. Enfekte olan yolculardan ikisi yüz maskesi takmıyordu. Çalışmada ayrıca hava filtrelemesiyle ilgili önemli bir detay var. Uçuşa yakıt ikmali için Malezya'nın Kuala Lumpur kentinde 2 saatlik bir mola verildi. Bu esnada hiçbir yolcu uçağa girip çıkmazken uçakta yaklaşık 30 dakika boyunca soğuk hava ünitesine ve hava dağıtımına güç veren çevre kontrol sistemi çalıştırılmadı. Hava filtrelemesindeki bu sorunun uçaktaki bulaşı tetiklemiş olabileceği belirtiliyor. Öte yandan CDC tarafından yapılan bir diğer laboratuvar modellemesi de orta koltuğu açık bırakmanın Covid-19'a yakalanma oranını %57'ye kadar azaltabileceğini ortaya koyuyor. Bir uçağın havalandırma sistemi açıkken Covid-19'a yakalanma riskinin oldukça az olduğu belirtiliyor. Havalandırma sisteminde yeni, ısıtılmış ve sıkıştırılmış hava merkezi klima sistemi üzerinden kabine giriyor. Bu sistemlerde hastanelerin ameliyathanelerinde de kullanılan HEPA yani yüksek verimli hava filtresi bulunuyor. Yolcuların soluduğu havayı temizlemek için kullanılan bu filtreler havada asılı duran ve farklı boyutlarda bulunan partiküllerin %99,95'ini tutacak şekilde tasarlanmış. Bu da enfeksiyon riskini büyük ölçüde azaltıyor. Bu filtre sayesinde kabin içindeki hava dışarıdan gelen temiz hava ile karıştırılıyor ve filtreleme sistemi ile kabine yeniden aktarılıyor. Ancak uçağın büyüklüğüne ve uçuş süresine bağlı olarak içerideki havanın tamamen değişme süresi farklılık gösteriyor.
HEPA filtreleri eskiden biraz daha geniş zamanlarda değiştirilirken bu süreçler son kurallara göre çok daha uçak tipine, kullanılan sistemin özelliğine, işte uçak uzun menzilli mi gidiyor, yolcu kapasitesi gibi farklı farklı faktörler var. Çok daha erken bir şekilde değiştirilmeye başlanıyor ve geçmişte de bazen o havanın dışarıdan alınıp içeri verilmesi süreçleri hava yolları yakıt tasarrufu amacıyla bazen ayarlayabiliyorlardı. Bu standart 3 dakika haline gelmiş durumda ve hava da Temiz hava basıldığı zaman sadece yukarıdan değil, kabin içerisindeki bu havalandırma sistemlerinin farklı yerlerinden, yani kabin içinde hava sirküle edilecek şekilde verilmeye çalışılıyor.
Bilim insanları hava sirkülasyonu ve filtrelemenin tek başına enfeksiyona karşı tamamen koruma sağlamayacağını söylüyor.
Son 2020'de yapılmış çeşitli çalışmalar var. Bu konuda yapılmış çok çeşitli çalışmalar var. Bu çalışmalarda HEPA filtrelerinin, yani uçaklarda kullanılan ve virüsü süzdüğü ve o nedenle de bulaş riskini azalttığı iddia edilen HEPA filtreleri 0,3 mikron büyüklüğündeki partikülleri %99,9 oranında tutuyor. Ama bizim burada konumuz olan SARS-CoV-2 virüsü 0,1 mikron büyüklüğünde. Yani bu HEPA filtrelerinden de kaçabiliyor. O yüzden uçaklarda bulaş riskinin olduğunu söyleyen yayınlar var. Fakat bazı yayınlar da var, modellemeler yapılmış. Bu yayınlarda şu ortaya çıkıyor. Özellikle uzun uçuşlarda riskin daha yüksek olduğu, kısa uçuşlarda riskin daha az olduğu konusunda birleşmiş araştırmacılar. Mesela Barnett adında bir araştırmacının yayını var. Çok ilginç bir yayın bu. 2 saatlik, ortalama 2 saat süren uçuşlarda 4300 kişide bir kişinin enfekte olabileceğini bu araştırmada hesaplamış ve ayrıca başka bir şey daha hesaplamış. Burada esas tartışma konumuz da o sanıyorum. Orta koltuklar boş bırakılırsa bu riskin 7700'de 1'e indirileceğini söylemiş bu araştırmacı.
Bilim insanları yolcuların uçakta yemek yemekten veya içmekten kaçınması gerektiği görüşünde. Ancak çok gerektiği takdirde kısa sürede olması gerektiğini savunuyorlar.
Yapılan bütün çalışmalarda özellikle 12 saat üzeri uçuşlarda riskin arttığı ortaya konmuş. Bu riskin artmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi bu süre içinde insanların yeme ve içme ihtiyacı duymalarından kaynaklanıyor. Yani maskelerini ve siperliklerini geçici de olsa ve kısa süreli de olsa çıkartmalarından kaynaklanıyor. Eğer orta koltukları havayolu şirketleri bugün izledikleri politikalar içinde boşaltmayacaklarsa ve uçakları tam kapasiteyle uçurmayı planlıyorlarsa uçuşlarda yeme ve içme risklidir.
Harvard Üniversitesi'nin uçaklarda Covid riskinin azaltılmasına ilişkin bir raporunda bir yolcu yemek ya da içmek için maskesini kısa bir süre için çıkarırsa civardaki diğer yolcular maskelerini takmalıdır notu düşülüyor. Ancak uçakta yüz maskesinin çıkarıldığı her an buna yeme içme de dahil enfeksiyon riski artar.
İçecekli uçuşları ne zaman yapabiliriz diye düşünecek olursanız bunun aşılamayla sağlanacak bir toplum bağışıklığından sonra en azından önümüzdeki sonbahar aylarında olabileceğini söyleyebilirim.
Bu sorunun yanıtı büyük ölçüde yolcuların hijyen önlemlerini ne kadar dikkate aldığına bağlı.
Tuvaletteki şu an en büyük risk, sizden önce bu hastalığı taşıyan bir yolcu maskesini çıkardıysa, ağzından çıkan işte bu virüsler tuvaletin hava sahasında diyelim kaldıysa ve siz de maskenizi çıkartıp tuvalete girdiğiniz zaman onları alma riskiniz. Bunlarla ilgili bazı bulaş vakaları da tespit edilmiş durumda ama dediğim gibi bunlarla ilgili bir bilimsel açıklamanın hazırlanacak bilimsel çalışmaların sonuçlarını görmek gerekiyor. Enteresan da tasarımlar ortaya çıkıyor. Örneğin Japon Hava Yolları All Nippon Airways geçtiğimiz günlerde enteresan bir yaklaşımla bir tuvalet tasarımı gerçekleştirdi. Burada elinizde parmaklarınızla dokunmadan dirseğinizi kullanarak sifonu çalıştırabileceksiniz veya kapıyı dirseğinizi koyarak mandalı ittirerek açabileceksiniz.
Öte yandan Kasım 2020'de yayınlanan bir vaka çalışması İtalya'nın Milano kentinden Güney Kore'nin Incheon kentine tahliye uçuşunda bulunan bir yolcunun lavaboyu kullanırken enfekte olmuş olabileceği sonucuna ulaştı. Araştırmacılar 6 yolcunun uçaktayken Covid-19 kaptığını buldu. Uçaktaki tüm yolcular tuvaletler dışında tüm uçuş boyunca N95 maskesi takmıştı. Bu sebeple araştırmacıların görüşü bulaşın tuvalet kullanımından kaynaklanmış olabileceği yönünde. Bilim insanlarına göre havalimanı ve uçak içinde yüz maskesinin kullanımı oldukça önemli.
Kimin hasta, kimin virüs taşıyıcısı olduğunu çok ayırt edemiyorsunuz. Yani virüsle karşılaşan her 100 kişiden ancak 10 kişide semptomlar ortaya çıkıyor. Yüksek ateş, öksürük, halsizlik gibi. 90 kişide bu semptomlar ortaya çıkmayabiliyor. Ama bu kişiler çevrelerine virüs yayıyorlar. O yüzden hemen biz herkesin maske kullanmasını istiyoruz.
Çoğu uzman iki maske kullanılması önerisinde bulunurken uçuş sırasında yolcuların öne doğru bakması gerektiğini ve yiyip içmekten kaçınması gerektiğinin altını çiziyor. Bilim insanlarına göre eğer yemek yemeniz ya da su içmeniz gerekiyorsa önce yan koltukta oturan kişinin maskesinin takılı olduğundan emin olunmalı. Ayrıca uçuş boyunca koltuk üstlerinde bulunan havalandırmalar da açık tutulmalı.
Bilim insanları önlemlerin yalnızca uçuşta ve bekleme salonlarıyla sınırlı olmaması gerektiğine dikkat çekiyor. Havalimanına giderken toplu taşıma kullanmaktan ve bagaj kuyruklarındaki kalabalıklardan kaçınılması gerektiğine vurgu yapılıyor. Kabin bagajları konusu da tartışmalı konulardan.
Başka en fazla sorulan soru ise yolcular yanlarında kabin bagajıyla, yani yanlarına aldıkları bir çantayla, bavulla uçağa binmeleri söz konusu mu? Bu konuyla ilgili ilk başta hiçbir izin verilmedi havayolu şirketlerinden. Neden? Çünkü evinizden aldığınız veya otelden aldığınız bagajınızın üzerinde yer alan bir taşıyıcılık durumu olabilir diye. Çünkü kabin üstü, başüstü bagaj yerlerine koyduğunuz o bavulların başka yolcuların eşyalarıyla teması veya bu şekilde bir aktarım olabilir mi? En çok sorulan soruların başındaydı. Sadece yolculara çok değerli işte laptopunuz var yanınızda, onların alınmasına izin veriliyordu. Yavaş yavaş bu kurallarda da bir gevşeme söz konusu. Belirli büyüklükte bagajlar kabine alınabiliyor ama yine de benim tavsiyem yolculara mümkünse tüm bagajlarını kabin altındaki o kargoya vermeleri. Çünkü sonuçta herkesin olduğu bir noktada bu da bir risk. Birçok havalimanı işletmecisi, havayolu şirketi ekstra işte UV ışınlarına, ultraviyole ışınlarıyla veya kimyasal anlamda çeşitli sıvıların püskürtülmesiyle bu temizlik işlemlerini hizmeti olarak verebiliyor. Bundan da yolcular yararlanabilir.
Öte yandan hem kalkış hem de varış ülkesindeki düzenlemelere uyulması, uçuş öncesi varılacak ülkede PCR testlerinin gerekli olup olmadığına bakılması, havalimanlarında uygulanan güvenlik önlemlerine dikkat edilmesi konusunda uyarılar mevcut. Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere pek çok kurum son varyantların da etkisiyle hastalığın yayılmasını engellemek için uçuş sonrası yolcuların semptom gösterip göstermediğinin izlenmesi gerektiğinin altını çiziyor. Peki gelecekte uçak yolculuğu yapmak isteyen insanları neler bekliyor?
Muhtemel daha uzun süre uçağa binerken o maskeleri takmaya devam edeceğiz. Terminal içerisinde çok sık önlemler alınacak. Niye? Çünkü havalimanları dünyanın dört bir tarafından gelen yolcuların bir buluşma noktası. Bu sistemlerden bir tanesi de IATA, Uluslararası Havayolu Taşıyıcıları Birliği tarafından oluşturulmuş Travel Pass. Nedir? İşte bir ülkeye giderken pasaportunuzu gösteriyorsunuz. Kim olduğunuzu, işte içindeki vizeniz kontrol ediliyor. Bir de yanınızda Travel Pass olarak adlandırılan bu IATA tarafından geliştirilmiş bir sağlık pasaportu diyelim buna, bir aşı pasaportunuz olacak ve bu aşı pasaportunda da işte ne zaman aşı oldunuz, bir hastalık geçirdiniz mi gibi birçok sağlık bilgisi yer alacak. Tabii bunlarla ilgili nasıl işte aşı olmak istemeyenler varsa bu bilgileri paylaşmak istemeyenler de var. Ama Gelişmeler gösteriyor ki Travel Pass aynen bir pasaport gibi beraber göstereceğiniz bir seyahat belgesi haline gelecek.
Doktor Soysal ise aşı pasaportu konusunda daha farklı bir görüşe sahip.
Aşıda büyük bir dünya üzerinde toplumsal bir adaletsizlik var. Yani şu anda bu yıl içinde üretilmiş tüm aşılara diyebileceğim %80'inin aşıları dünya nüfusunun %13'ünü içeren zengin ülkeler sahip oldu. Dünyada 6 milyar insanın 2022'ye kadar tek doz aşıya bile ulaşamayacağı hesaplanıyor. Zaten patent tartışmaları da o noktada başladı. Eğer hakikaten patent askıya alınabilirse bu rakamlar değişebilir. Tabii IATA'nın bu yapmak istediği şey insan haklarına aykırı. Yani ben aşı olmak, olmamak istediğim için aşıya ulaşmıyorum. Aşıya ulaşmak istiyorum ama aşı yok ortada. Bu tip kalkıp bunun sorumluluğu ben üzerlerinden atmak gibi düşünüyorum. Yani biz aşı belgeli insanları taşıyoruz. O yüzden salgını bir yerden bir yere taşımıyoruz diyorlar. Ama az önce belirttiğim gibi insanların aşı olması onların hasta olmasını engelliyor. Ama virüsü bir yerden bir yere taşımalarını engellemiyor gerçek anlamda.